Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz sitemizin ismi trxhwk.com. Sitemizin böyle bir giriş ekranı var arkadaşlar. Buraya telefon numaranızı, buraya şifrenizi, buraya şifrenizin tekrarını, buraya size vereceğim davet kodunu, buraya da doğrulama kodunu girerek sitemize güvenli bir şekilde kayıt olup giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer daha önceden siteye giriş yaptıysanız Sign in kısmına tıklayıp telefon numaranızı ve şifrenizi girerek siteye giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen siteye giriş yapıp tekrardan geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sitemize güvenli bir şekilde giriş yapabildik arkadaşlar. Kayıt da olduk. İşte evet, sitemize girdiğimizde böyle bir site sistem bilgileri veriyor arkadaşlar. İlk başta girdiğinizde size 5000 TRX veriyor. Burada Telegram adresleri, servis grupları ve daha birçok şeylerden bahsediyor arkadaşlar. Para çekimleri, işte günlük bu kadar faiz falan arkadaşlar diye. Siz daha detaylı incelersiniz. Buradan çıkış yapıyorum. Sitemize girdiğimizde size verdiğim davet kodu ile siteye giriş yaparsanız size 5000 TRX'lik bir bakiye veriyor arkadaşlar. Siz bunu çekemiyorsunuz ama site içinde kullanabiliyorsunuz. Burada bildirimler, burada telesekreterle görüşme, burada da dil seçenekleri var. Biz buradan Türkçe seçiyoruz arkadaşlar. Evet, depozito kısmımız var, para çekme kısmımız var, paylaş kısmımız var, takım, uygulama ve çıkış yap kısmımız var arkadaşlar. İlk başta bir siteyi inceleyelim. Burada cüzdan hesabımızı görüyoruz. 5000 TRX. Burada terfi hesabımız. Burada Tron milyoner olmak için katılın diyor arkadaşlar. Buradan detayları görebilirsiniz. Burada platform veri ekranı var. Birikmiş kar, üyelik numaramızı görüyoruz arkadaşlar burada. Burada hakkımızda kısmı var. En iyi durumdayız diyorlar arkadaşlar. Burada da küresel ortakları var. WazirX, CoinDCX, Oxes, Bitmain, Binance ve Huobi arkadaşlar. Sitenin çalıştığı ortaklar, yani bu da sitenin güvenli olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Depozito ve para çekme kısmına en son geleceğim arkadaşlar. Şimdi size paylaş butonunu göstereyim. Aşağıda bir bağlantımız var. Bu bağlantıyı kopyalayıp arkadaşlarınızı bu linkle siteye giriş edersiniz, kayıt edersiniz arkadaşlar. Site size para ve ödül veriyor arkadaşlar. Bu gayet güzel bir şey. Eşinizi, dostunuza, arkadaşlarınızı siteye giriş yapıp para kazanabilirsiniz. Takım kısmı var. Takım kısmı da paylaş, o daha demin gösterdiğim paylaş kısmı ile alakalı arkadaşlar. Siz o bağlantınıza ne kadar arkadaşınızı siteye davet edersiniz, leveliniz artıyor ve leveliniz arttıkça da siteden aldığınız para miktarı ve komisyonlar artıyor arkadaşlar. Uygulama kısmına tıklayıp bu sitenin uygulamasını indirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da siteden çıkış yapmak için çıkış yap butonuna tıklayabilirsiniz. Ticaret kısmına gelelim. Burada bulut madenciliği çalışıyor diyor arkadaşlar. %7'lik bir faiz oranıyla artıyormuş arkadaşlar. Burada yatırım kısmı var.
Cloud Mining arkadaşlar bu. 7 gün için her gün size %2,5 bir faiz işliyor. Burada 60 gün için %5,5. Burada 90 gün için %7,5, 180 gün için 8,5 arkadaşlar. Gayet güzel oranlar var. Siz daha detaylı incelersiniz arkadaşlar. Şarj kısmına geleceğim. Paylaş kısmından bahsetmiştim. Arkadaşlarınızı davet edip siteden para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar, bu bağlantıyı kopyalayıp. Şimdi benim kısmıma geldik. Hem buradan depozito kısmından yapabiliriz. Para çekmeyi de buradan yapabiliriz. Aynı zamanda arkadaşlar buradan da aynı işlemleri gerçekleştirebiliriz. Şimdi bu kısımdan ben siteye para transferi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Depozito kısmına geldim. Temel hesabı havale, promosyon hesabına havale. Eğer temel hesabı istiyorsanız buna, promosyon hesabını istiyorsanız buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ben temel hesabıma havale ediyorum. Burada bir adres veriyor bana, TRX adresi. Bu TRX adresimi kopyalıyorum. Binance hesabıma girdim. Ben Binance kullanıyorum. Siz BTC Türk veya Paribu kullanıyorsunuz. Yine aynı işlemleri yapabilirsiniz. Kripto çek diyorum. Coin seçimini TRX seçiyorum. Adresimi buraya kopyalıyorum arkadaşlar. Cüzdan adresi A ile otomatik eşleştiriyor. Ben buraya 30 TRX'lik bir para transferi yapacağım arkadaşlar. 1 TRX komisyon ücreti kesiyor. Kessin, canı sağ olsun. Çekme diyorum arkadaşlar. Onayla. Devam. Şimdi kodları alıyorum hemen arkadaşlar. Kodları giriyorum. Telefon için 051 026, e-posta için ise 994 276 diyoruz arkadaşlar. Gönder diyelim. Evet. Para çekme talebimiz gönderildi arkadaşlar. Tamamlandı diye tıklıyoruz burada. Aşağıda son çekim işlemlerinde burası processing arkadaşlar. Burası onaylandığı zaman tekrardan geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Binance'ten gelen bana bildirimle işlem onaylandı. Hemen recharge completed diyoruz. Ve gördüğünüz gibi total bakiyemiz 5029 TRX oldu arkadaşlar. Şimdi size para çekme işlemini de göstereyim. Yani withdrawal. Buraya tıkladım. Şu an gördüğünüz gibi 5029 lira TRX bakiyem var arkadaşlar. Basic account mı, Promotion account mı? Ben Basic account seçtim. Buraya geldim. 29 TRX'lik bir para transferi çekeceğim arkadaşlar. Şuraya 2900 diyelim. Sallıyorum. Wallet adresimi geldiğim zaman arkadaşlar buraya uyduruyorum. Siz kendi wallet adresine girersiniz. Buraya da siteye giriş yaptığınız şifrenizi giriyorsunuz arkadaşlar ve confirm dediğinizde güvenli bir şekilde para transferiniz gerçekleşiyor arkadaşlar. Çıkalım buradan. Evet arkadaşlar, bugünkü site inceleme videomuz da buraya kadardı. Sitemizin adını tekrar edeyim. TRXHWK.COM. Siteye size verdiğim davet koduyla giriş yapmayı unutmayın. Kendi davet kodunuza da arkadaşlarınızı ve eşinizi dostunuzu davet edin arkadaşlar ve para kazanın. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.